Alper Mekler'in kanalına hoş geldiniz. Bu videoyu ilk 5 dakika sardırmadan izlersen çok memnun kalırız. İyi seyirler efendim.
Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle internet cafe simulator oynayacağız. İnternet cafe açacağız ve bu internet kafeyi işleteceğiz abi. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Kafemizin şuradan isim verelim hacı kafemize. Kafemiz ne olsun? Gator Kafe olsun hacı. Gator Kafe. Şöyle bir marjinal bir isim oldu. Hacı bakayım. Başlat. Evet, başlatılsın. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Bu arada arkadaşlar internet cafe Simulator'ın devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Tabii efendim.
Evet. Bura bizim evimiz galiba. Evet. Burada yatıyoruz akşam falan. Bu ne saat? Şimdi kafeyi açmaya gidelim ilk başta. Hoppala, evet. Bizim kafe nerede? Ha, evet. Gator Kafe. Vay, mükemmel. Şimdi kafemizi açalım. Abo, içeri bok götürüyor. İçeri bok götürüyor arkadaşlar. Şimdi burayı süpürgeyle muhtemelen temizleyip başlayacağız. Hoppala, şuraları güzel bir temizleyelim. Pis pis karşılamayalım müşterileri. Hadi bakayım. Temizle. Hoppala. Evet arkadaşlar, şöyle ofisi tertemiz yaptık. Dip köşe temizliği. Evet, bu tabloyu da şuraya asacağız galiba. Şöyle tam prizin üstüne koyalım. Koymak. Evet. Nasıl oldu? Mükemmel oldu ofisimiz. Şimdi bilgisayara bir oturalım öncelikle. Biraz bilgisayar sipariş edelim. Ya da oğlum ikinci ele mi baksak lan? Lan dur bence. İkinci ele bakalım. Daha ucuza gelirim. Sonra sıfır internetten alabiliriz Amazon'dan. Şuradan da böyle. Aa, çok iyi. Kafeyi açık ve kapalı işaretleyebiliyoruz. Şu an kapalı olsun. Hiçbir ekipman yok elimizde. Ha, buradan bir kasa alalım. Dayı kasa kaç lira? Anam direkt aldım amına koy. Direkt aldım. Şimdi. Mobilden olunca bir zorladı ya. Bu arada arkadaşlar bu oyunda hırsız bile giriyor yani.
Ha bismillah diyorsun, Aziz Allah diye.
Biz de bu hırsızı değnekle dövüyoruz, kovalıyoruz. Direkt kovalamadan orada işini bitiriyoruz da. Şu oyun sandalyesini de aldık şöyle. Şimdi dayı başka neler var?
Kulaklık, oyuncu kulaklığı alalım. Mükemmel. Dayı çatıya çıktım, adam bana bak. Pardon dayı. Şuradan pizza alıyoruz. He, çok iyi. Dayı. Bu pazarda bu kadar varmış. Gerisini de internetten sipariş ederiz. Kapatalım da hırsız girmesin. Bak arkadaşlar, hırsızı var ya, şu sopayla dövüyoruz bak böyle. Şöyle bir vuruyoruz, kafayı yere yapış. Şimdi ne alacağız buradan? Kulaklığımızı da aldık. Dur bakayım. Şuradan bir tane mouse alalım. Şu lazer güzelmiş. 499 liraya. Dayı. Oo, oyun şeyler alıyoruz da bunlar en son. Zenginleyici bir masa alalım. Şu baştaki masadan alalım. Ondan sonracığıma ne var başka? Posterleri var. Onlar en son. Monitör neredeydi? Ha, monitörlere bak abi. Şimdi şöyle uygun fiyatlı bir monitörle başlayalım ya. Şununla başlayalım. Şu an onlar sipariş ettim, geliyor. Şu ışıklı mışıklı klavyeyi mi alsak? Yok abi, şu 199 liraya şunu alalım direkt. Tamam, kasada aldık, tamam. Şimdi siparişlerimiz gelecek. Bu arada oyun piksel piksel abi. Bu hatayı düzeltseler iyi olur. Evet, buraya siparişlerimiz gökten düşüyor. Şimdi dayı bırak şunu. Mouse'u bura bıraktık. Hoppala. Masadır bu. İnşallah. Yo, monitörmüş. Bunları oraya bırakacağız. Sonra kurulumunu gerçekleştireceğiz. Hadi bakayım. Bırak. Evet, masa. Şimdi dayı masayı nereye koyalım? Şu köşeyi şöylece koyalım. Şöyle hoppala koyduk. Evet, bunun üstüne monitörleri koyarız en son. Heh. Abi şunu şuraya at klavyeyi de. Hırsız girmesin dayı. Şimdi monitörümüzü koymakla başlayalım. Bakalım ilk iş günümüzde neler olacak. Oy. Monitör eski biraz. Böyle. Tamam. Şimdi mouse'umuzu da koyalım. Şöyle çevirelim. Koymak. Evet, mükemmel. Kasayı da alalım. Tamam. Hoppala, kasayımızı şöyle. Evet, kasayı da koyduk arkadaşlar. Lan sarhoş. İşte arkadaşlar bunlardan bahsediyorum. Bunların bir zararı yok ama yine de müşteriler şikayetçi oluyor bunlardan. Neredesin sarhoş? Öküz herif. Nerede bu öküz herif? Gitti mi? İyi. Vurmaya gerek kalmadan gitti. İşimiz var çünkü. Öküz herif. Evet. Koymak. Şunu da şuraya şöyle yerleştirelim.
Koymak mükemmel. Evet. Hoppala. Dayıcım bir de şunu koyalım. Evet dayı. İlk setup'ımız böyle. Şimdi dükkanı açacağız, bakalım müşteriler gelecek mi? Ne kadar sürede gelecek? Dur bakayım. Bunu şuraya bırak abi. Bu arada arkadaşlar size mobile indirebilirsiniz. Oyun gerçekten saran bir oyun. Hemen videosunu çekeyim dedim. İsterseniz de videosu gelir arkadaşlar. Koyalım. Hop. Şuraya bırakalım da hırsız gelin kafasına çalalım. Dur dur. Kafeyi aç. Tamam. Şöyle kapısını da açalım. Gel vatandaş gel. Gator internet cafe. Güzel bir oyun deneyimi. Dur bakalım neler satıyorlar. Gerçi bugün bunlardı. Bir daha güne bakacağız. Bu ne? PlayStation oyun konsol gibi bir şey. Şimdi daha biz neler sipariş edebiliyoruz? Ne bakalım, bir gezinelim bilgisayarda. Müşteriler gelirse de. Bak hacı, şurada bilgisayarlarımızı görebiliyoruz. Öncelikle. Ondan sonra buradan iç tasarım, duvarlar var. Bunları en son açacağız arkadaşlar gelişince. Oyun satın alabiliyoruz. Biraz oyun satın alalım. GTA 6. Oğlum GTA 6 daha çıkmadı. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Oyunların hepsini satın alalım. Evet, bir müşterimiz geldi. Oturdu şu an. Dakika başına fiyatlandırıyor şu an. 16 dolar, 18, 20 böyle gidiyor. Bir bakalım. Şimdi bakalım ne yapıyor. Bazıları da arkadaşlar şöyle bir olay var. Porno izliyor. Bu porno izlediğini gören diğer müşteriler bunlardan şikayetçi oluyor. Ne alakaysa abi, sana ne, izlerse izler. Bak gözünü çevir ver. Dönüver gözünü. Ne oynuyorsun abla? Niye somurtuyorsun hacı? Lan. Bazıları arkadaşlar para vermeden gidiyor. Bakalım bu para vermeden mi gideceğiz? Para vermeden gidenlere kafayı bir tane vuruyorum. Bakalım. Vallahi verdi parayı lan. Helal olsun. Allah razı olsun, verdim parayı. Yine bekleriz. Bazıları vermiyor parayı. Bak burayı da Chapter 2'yi de sonra açıyoruz arkadaşlar. Gelişince falan. Şimdi başka ne var? Ürünleri satabiliyoruz. O da var. Mesajlar var. E-posta var. Abi müşteri geldi. Hoş geldiniz My Cafe. Memnun değilim. Toki Toki Cafe daha iyi. Allah Allah. Oraya git oğlum o zaman. Daha yeni gelen hanımefendi yaptı bunu. Cilve yapa yapa gitti. Bana ne, gelme o zaman. Ama eleştirebilirler. Eleştiriye sonuna kadar açız arkadaşlar.
Bakacağız sonuca.
Dayı buradan bir ikinci bilgisayarı da almayı düşünüyorum. Ama paramız biraz biriksin.
Şimdi dayı, elimizde sopayla bekleyelim, ne olur ne olmaz. İçen sıçan girer içeri, müşteriler kızar bize, bak bak. Var mı içen sıçan? Yok. Şimdi ne yapıyor bu dayı? Dayı ne yapıyor? Porno izleme bak. Bu arada arkadaşlar porno izleyenin kafasına bir tane yapıştırıyoruz böyle. Böyle yapıştırmak gerek. Sonra bir daha izleyemiyor. Yani direkt orada bayılıyor. Dur bakayım bu dayı verecek mi? Ben bu dayıya hiç güvenmiyorum ama. Dayı verdin değil mi? Para ver. Dayı kulağındaki ne la? Ha, kulaklık. Ha, helal olsun, verdi parayı bak. Girme lan içeri. Dingel. Sonra şikayet geliyor ya. Ne kadar pislik heriflersiniz. Abi hırsızı var bak. Bu hırsız daha kötü. Ya abi adam oynarken alıyor monitörü götürüyor. Böyle bir boktanlık olur mu? Olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci setup'ımızda kuralım diyorum. Yattıktan sonra buradan da saati görüyoruz herhalde. 18, 21'de yatacağız. Dayı bak şu ürünleri ne yapıyoruz oğlum? Ürünleri böyle şokluyoruz. Değişik bir şey, ürünler yok oluyor, satmış oluyoruz. Yani aldığımız üründen pişmansak tabii. Hoş geldin. Oy memurum. Sen de mi oynuyorsun? Sinirlenme ya. Temiz. İçeri temiz. Kay ana. Biraz süpürgelemem lazım. Amına soktu. Ha polismiş. Az kalsın vuracaktım lan. Vuracaktım az kalsın. Dur bakayım. Bakalım memur bey. Memur bey yakışıyor mu? Aa, anladım. Alıştırma mı yapıyorsunuz? Trafik polisiniz ya. Asker mi jandarma mı? Çikolata istiyor. Arkadaşlar bunlara çikolata yiyecek içecek isteklerini burayı açınca yapıyoruz. Buraya şef işçi falan alabiliyoruz. Onları da ikinci bölümde alırım. Daha yeni başladık oyuna yani. Onları da isterseniz ikinci bölümde alırım. Ben buldum. Şimdi dükkanda nöbet tutmamız lazım şu an. Dayı güzel oynuyor ya. Dayı çikolata yok maalesef ya. Nasıl oynayayım mı? Yeni açtık. Dün açtık dükkanı. Dün değil hatta bugün açtık sabah.
Kral siktir git, vallahi bir şey yok ya.
Saat kaç bakalım? Saat 19, 2 saat var yatmamıza. Yatacağız ve yarın yeni bir setup daha kurabilirsek kuracağız. Dayı kalkar mısın? Hadi şu dayı bir gitse de setup'ımızı bir kursak. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesi güzel olur. Ben de çekmek isterim. Eğer beğenirseniz beğenilerinizi yorumlarda ve beğeni butonuna basarak belirtebilirsiniz. Bu dayı işi biliyor. Dayı sen niye okudun ya? Okumasaydın sen YouTuber falan olsaydın. Dayı bak hırsız falan yok değil mi?
Dayı yalnız bunu dayının ücreti ne kadar oldu? Gerçi bu polis olduğu için parayı verir ya. Oyun o kadar gerçekçidir inşallah. Bilgisayar kurulu. Dayı gidiyor. Dayı gidiyor. Vermedi parayı, sen nasıl polissin? Arkadaşlar, arkadaşlar koşun koşun, paramız gidiyor. Paracıklar gidiyor. Sen nasıl polissin lan? Çakal. Vermedi bak, arada böyle çakallık yapıyorlar. Şimdi dükkanımızı kapatalım arkadaşlar, yatmaya gidelim. Açık levhası kalsın ya, ben yatmaya gidiyorum. Yatmaya gidelim. Şimdi dairenin kapı açık lan, örtmeden gitmeyeceğiz. 21'den sonra uyuyabilirim. Zaten 21 değil mi? 2-3 dakika sonra 21 olur. Bekleyelim. Yarın mükemmel bir gün olacak. Hadi bakayım. Sabaha kadar uyuyorsun. Allah. Alarm çalıyor. Bu alarm da böyle dolduruyoruz. Tak. Evet, iş vakti geldi. Ekmeğimizi kazanak. Hadi bakayım. Girmeden bir pazara uğrayacağım. Bir malzemeler alacağım. Dayı. Ya abi ya. Ne sandalye gelmiş. Bilgisayar gelir diye umuyordum. Monitörü de satın alacağız. Ses kassınlar adamlar ya. Evet. Bir tane kulaklık ekledik arkadaşlar. Yalnız var ya. Monitör falan, şu fareyi alalım ben mesela. Bak bak. Bak hırsız bu arkadaşlar. Bırak amına soktuğum. Gel. Kimin? Bak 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 bak. Görüyor musun? Kodu. Polisten de kandırıldık ya. Çok dikkat etmemiz lazım. Evet. Şimdi. Bir sistem kurak ya. Masa falan. Bu arada laptop alalım hacı. Paramız yetmeyebilir. Laptop'tan şöyle güzel düşük bütçeli bir sistem kuralım. Laptop da var oyunda bak. O kadar ince. Şu kırmızı laptopu alak. Bu ne? Memnun değilim. Toki Toki kafa çok iyi. Gidin oğlum o zaman, gelmeyin ya. Önerilere de açığız da arkadaşlar. Toki Toki kafe diyor ya. Toki Toki kafe ne? Başlarım ha. Övmeyin burada. Reklam yapmayın. Dur hacı bir masada alalım. Neymiş Toki Toki kafe daha iyiymiş. Muş mu lan? Kapçık ağızlı. Dur bakayım. Şu masayı satın alalım. Ay çok iyi gidiyorsun ya. Bakayım 20 dakika olmuş ya. Videoya başlayalı. Dur bakalım. Acelemiz yok arkadaşlar ya. Şu sistemi de kurarız. Tamam. Evet, laptopumuz hazır. Bak bak götü görüyor musun götü? Şu götleri burada var ya, tutmak lazım. Abim.
Allah Allah. Manyak manyak işler yapıyorsunuz ya. Toki Toki kafe, Toki Toki kafe. Aboy. I believe butterfly. Oymak. I believe. Arkadaşlar bazen sarhoşlar da şöyle yapıyor, geliyor, dağıtıyor masayı. Aa, aşırı sinir oluyorum ya. Koymak. Dayı klavye sesi geliyor arkadan. Kimse de yok ya. Cinler mi oynuyor amına koyayım? Yalnız şu mouse'u da alalım. Koymak. Mouse'u da koy. Ana sandalyeyi unuttuk le. Şimdi setup'ımız 2 oldu. Oy, şaşalı bir şey bu. Şöyle döndürelim. Evet, şöyle güzel bir setup'ımız oldu. Burada da ders çalışırlar falan. Video editlerler, ne bileyim. Bir şeyler yaparlar. Mükemmel arkadaşlar, şu dükkanın haline bakın, mükemmel oldu. Hoppala. Şimdi müşterilerimizi bekliyoruz. Ne satıyorsun dayı? Dayı PlayStation'a daha geçmeyeceğim. Biraz yemek yiyeyim de açlığım. Açız biraz. Bayağı açız. Ye. Ye. Tamam. Karnımızı doyurduk. Hızlı koşabiliyoruz herhalde. Şöyle sopamızı alalım da. Gelen hırsızları kafaya gel gel gel. Hoppala. Sinan Engin. Oo, hoş geldin lan delikanlı. Amcaymış lan. Amca sen cüce misin? <laughs> Amca cüceymiş. Dayı, dayı porno izleme. Bak adam mutlu oluyor lan. Abi böyle bir şey olabilir mi? Bir oyun bu kadar da gerçekçi mi olur? Neyse kimse yok. İzle izle, çaktırma. Çaktırmadan izle, kimse yok. Sakal altından. Biri gelirse haber veririm. He. Dur bakalım. Bak dayı porno izliyorsun, o kadar sana şey yapıyoruz, iyi para vereceksin. Rüşveti isterim. Güzel bir rüşvet isterim.
Bana ne amına koyayım?
Heh, bak dayı. Bu dayı para vermezse ağır olur ha. Ağır. Bakalım. Helal verdi. Helal lan dayı. Senden beklemediğim bir işler. Arkadaşlar buradan bir şeyler açabiliyoruz mu? Bir şeyler daha açalım.
Ne diyor? İyi diyemem ama çok da kötü diyemem. Eyvallah. Memnun değilim. Toki Toki Kafe daha iyi. İnternet kafe artı 18 izleyen insanlar var. Oğlum. Kafede pencere yok. Kim gördü lan bunu? Ulan dayı başımı yaktın sen benim. Yıldızım puanımı düşürdün. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve internet cafe Simülatör'ün seri olarak devam etmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.